Turistik seyahatlerde olduğu gibi ticari vizelerde de red sorunu derinleşiyor. İstanbul'da yılda 3 milyar doların üzerinde ihracatın yapıldığı Laleli'deki tüccarlar ve çalışanlar Schengen vizesi engeline takılıyor. Yurt dışı fuarlara gitmek isteyen Türk firmaları vize bekliyor.
Personelin haricinde patronlar vizeleri almakta zorlanıyor. Yeşil pasaportu yoksa
Bazı fuarlara katılmama gibi durum da söz konusu. Bu da bizim ihracatımızı ciddi derecede, olumsuz derecede etkileyecek. Benim yeşil pasaportum var. Ben çok rahat gidebilirim. Devletimin ihracatçıya yaptığı bir kolaylık. Her ihracatçı da alamıyor, yanımızdaki çalışanlar da alamıyor. Bu yüzden de ticaretin tıkanması söz konusu.
Turistik amaçlı yurt dışı seyahat taleplerinde olduğu gibi ihracat ve fuarcılıkta faaliyet gösterenler de vize redleriyle karşı karşıya.
Vize sorunu Laleli'deki tekstil ihracatçılarını da endişelendiriyor. Çünkü sektör yakında sonbahar kış sezonuna hazırlanacak ve Ağustos-Eylül aylarında da yurt dışındaki tekstil fuarları başlayacak.
O fuarlara katılmak birçok firma sahibi ve çalışanları için şimdiden çileye dönüştü.
Doğum belgemizi neredeyse isteyecekler. Avrupa'nın herhangi bir ülkesine turistik bir ziyaret yapmak istiyorsanız vize de gelmiyorsa aman olmasın diye verirsiniz. Başka bir lokasyon seçersiniz kendinize. Ama burada bizim için en önemli unsurlardan bir tanesi önümüzdeki aydan itibaren fuar takvimleri çok ciddi anlamda arka arkaya gelmeye başlıyor. Adam katılımcı, firma orada, iki kişi vize alıyor, üç kişi vize alamıyor.
Yılda 3,5 milyar dolarlık ihracatın yapıldığı Laleli'deki iş dünyası Avrupa ülkelerindeki yeni iş anlaşmaları için de endişeli.
Amerika 2024'e randevu veriyor. Bu yeni sezonda başımıza ne gelecek onu bilemiyoruz. Müşterisiyle görüşmeye gidecek. O anlamda vize alamıyor. Bizim zaten olmazsa olmazlarımız fuardır.
Bu fuarlara Türkiye'den başta tekstil olmak üzere kozmetik, mobilya, ayakkabı, takı sektöründe yer alan orta ve büyük ölçekli çok sayıda firma katılıyor. İhracatçı firmalar çalışanları fuarlara katılabilsin diye hesaplara yüklü miktarda para yatırıyor.
arkadaşların hesaplarına, oradaki harcamalarının tamamını içerecek şekilde miktarları aktarıyoruz. Problem olmasın diye onların hesaplarını daha fazla para tutmaya çalışıyoruz ama sağlıklı bir sebep sunmadan reddediyorlar. Bir kozmetik fuarı vardı İtalya'da. Bizim kozmetik fuarımızın tanıtımını yapmak için arkadaşlarımın oraya gitmesi gerekiyordu. Birine hiç vize vermediler. Diğerine de 4 günlük bir vize verdiler ve fuar tarihinden sonraya verdiler. Doğal olarak arkadaşlarım gidemedi.
Satış temsilcileriyle ilgili ciddi anlamda red veya geri iade ile alakalı sıkıntı yaşıyoruz. Fuar sezonları da yaklaşıyor. Katılımcı olarak bizzat içinde olduğumuz fuarlar var. Onlarla ilgili de 3 ay sonra randevu veriyorlar.
İş dünyası da bir an önce vize sorununun çözüme ulaşmasını bekliyor.